Arkadaşlar Amerika'da banka sistemi, Japonya'da da faiz sistemi, e, dolayısıyla carry trade işi çökmek üzere. Tahminler Japonya'da faizler yükseldikçe dünyaya borç verme ihtimali, ucuzcacık parayı al oradan buraya getir Türkiye'de para kazan işi sonlarına yaklaşıyor. Bu ikiye çıkarsa oradaki faiz, bakın yıllık ikiye, aylık değil. Yıllık ikilere falan çıktığı zamanlarda dünyada muazzam bir nakit krizi patlaması bekleniyor. Çünkü bütün o Amerika ile ikisi böyle paslaşarak yaptıkları parasal işlemlerde Japonya abi adamlar senelerdir yüzde yani borcu milli servetinin üç katına çıkmış neredeyse. Refah içinde yaşıyorlar. Nasıl oluyor? Abi sen kullanma orada, bana ver. Carry trade, ben burada. İkisi ortak. İkisi ortak çeviriyorlar işi. Tamam mı? Düzeni. Ama düzenin içinde ortaklardan birinin durumu bozulunca öbürünün de durumu bozuluyor maalesef. Dolayısıyla millet deli gibi altın bulmaya çalışıyor. Amerika'da profesyoneller deli gibi fiziki altın, fiziki kağıt altın her yerde var. Kağıt para ne diyorum size? Bir kuruş vergi toplayamasa bile bugün para basar yine işini çözer. Ha tamam, senin peynir altı yüz lira yerine bin beş yüz liraya fırlar ama o kağıt para basıp işini çözer. Dijital yani. Kağıda da gerek yok artık, mürekkebe de gerek yok. Dolayısıyla sen işini nasıl çözeceksin? Tamam mı? Ona bak. Onun için arkadaşlar şu anda kimse dolar da almak istemiyor Türkiye'de. Çünkü doları alsa ne yapacak abi? Bankaya yatıracak. Ulan kümesi şeye teslim etmek gibi bir şey bu. Tilkiye. Diyor, altında bir şansı var adamın. Tekerlekli arabalarla getirdiği gibi tekerlekli arabalarla götürebilir. Öbür türlü bankadan abi yüz seksen beş bin liranın üzerinde kimliğini ver. Benim için sıkıntı yok. Ben zaten internetten sipariş ediyorum. Çünkü bizde kara para yok. Tamam mı? Rahat rahat alıyoruz, veriyoruz. Hesabını veremeyeceğimiz bir lira yok. Ama şimdi o adamın öyle mi? Arkadaş zaten adam Sırbistan'dan, Finlandiya'dan, Finlandiya'dan gemilerle, memilerle nasıl o yapacak bu işi? Ya altınla yapacak ya parayla yapacak, nakitle. Bakın Rusya krizi sırasında e, uçaklar dolusu altın Rusya'dan buraya, tamam mı? Özel uçaklarla, bildiğiniz kargolarla değil, e, taşındı nakite. Çünkü Amerika ambargo koyduğu için bunları, Amerika'da bunu görmüyor mu? Görüyor. Seni borçlu duruma düşürüyor. Tamam mı? Hepsini biliyorlar. Adım adım biliyorlar yapılanları. Diyor ki payday geldiği zaman ödeme gününde ödeteceğim ben sana onu diyor. Şimdi de idare ediyorum. Ayıya dayı diyorum diyor.